Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle küp koleksiyonum videosunun ikincisini çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone değilseniz abone olup videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere bu videonun, yani küp koleksiyonumun birinci videosunu daha önce çekmiştik. Onu da YouTube kanalımdan bulabilirsiniz. İyi butonuna da koyarım. O günden bugüne daha yeni küpler satın aldım ve bugün de sizlerle o küplerin fiyat performansına ve o küpleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza geçelim ama geçmeden önce abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar 1000 aboneye ulaştığımızda müthiş bir çekiliş yapacağım. O yüzden abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, önce 2x2 ile başlamak istedim. Bunun fiyatı 34 TL ve gerçekten 34 TL'ye müthiş bir 2x2 olabilir. Gerçekten çok sevdiğim bir küp. Aynı zamanda renkleri de çok iyi. Döndürüşleri de renkleri de bence müthiş. Yani size önerir miyim? Tabii ki de öneririm çünkü fiyatı da gayet ucuz, 34 lira. Bu küplerin arkadaşlar hepsinin linkini teker teker aşağı koyacağım. Hangisini beğenirseniz, hangisini almak isterseniz linke tıklayarak aldığım yerden ulaşabilirsiniz. Siz de satın alabilirsiniz. Dediğim gibi 34 TL'ye, yani hız bakımından, çözüm bakımından gayet iyi bir küp olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da 6x6 var. 6x6 da arkadaşlar, bunun da yakın zamanda videosunu çekmeyi düşünüyorum. O yüzden bildirim zillerini de açmayı unutmayın arkadaşlar. 6x6 da yani idare eder. Çok iyi olduğunu söyleyemem. Profesyonel bir küp değil. Döndürüşleri de çok iyi değil. Ancak işimi görüyor mu? Görüyor. Yani çok kötü de diyemeyiz arkadaşlar. Sadece işte döndürüşlerinde takılma yapıyor. Gördüğünüz gibi. Takılma yapıyor. Ses çıkarıyor ve stickerlı olması biraz dezavantaj. Ancak dediğim gibi işinizi görür. Bunun fiyatı arkadaşlar 127 TL. Yine bunun da linkini aşağıda bulabilirsiniz. Bu da kötü bir küp değil ama çok da profesyonel olduğunu söyleyemem. Evet arkadaşlar, şimdi ise Kilominx'e bakalım. Kilominx'i de ben yani bayağı yeni aldım aslında. Çok yeni bir küp. Ama şöyle bir görüntü sıkıntısı var bence. Yani siyah değil de iç temasının beyaz olması benim daha çok hoşuma giderdi gibi düşünüyorum. Aynı zamanda stickersız olması benim daha çok hoşuma giderdi. Hızlı davranamıyorsunuz küpe. Yani hemen takılmalar yapıyor. Döndürme hızını çok hızlı yapamıyorsunuz. Çok hızlı döndüremiyorsunuz. Ama renklerine bakacak olursak Gayet güzel renkleri var. Biraz koyu tema. Ama gayet güzel Kilominx. 67 TL'ye de bunu satın almışım arkadaşlar. 67 TL gayet iyi bence. Siz de gidip satın alabilirsiniz. Gayet güzel. Aşağıda linkini bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ise burada Windmill zeka küpü var. Ve Windmill zeka küpünü nedense ben çok sevdim. Yani gayet güzel bir küp olduğunu düşünüyorum. Ve renklerinden tut, stickersız olması ve döndürüşleri bence gayet iyi arkadaşlar. Size bu küpü öneririm. Yani gayet çözümü de bu arada bayağı güzel. Ben hoşlandım. Yani pişman değilim aldığıma. Bunu da 125 TL'ye aldım arkadaşlar. Bu da iyi bir küp olduğunu söylüyorum yani. Şimdi ise arkadaşlar 7x7'ye geçelim. 7x7 yani çok güzel bir küp diyemem ama çok kötü bir küp de diyemem arkadaşlar. Neden? Çünkü şimdi dezavantajları da var, avantajları da var. Dezavantajları arkadaşlar stickerlı yine dediğim gibi ama büyük bir dezavantaj değil. Dönmelerinde takılma yapıyor. Şunu döndürürken bazen bununla beraber de dönebiliyor yani. Çok hızlı hareketler yapamıyorum. Ama avantajları ise şöyle arkadaşlar. Boyu küçük. Yani ele tam oturuyor. Normal bir 7x7 alsanız şöyle falan olur. Ama gerçekten boyundan ve fiyatı 143 TL. Bence 7x7'ye göre uygun. Ama dediğim gibi döndürüşlerinde biraz sıkıntı yaşayabiliyorum. Çözüm yaparken hız yapamıyorum. Çünkü kornik hatları biraz kötü. Şu şekilde bile çekemiyorum küpü. Ama küp işinizi görür arkadaşlar. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan bir sonraki küpe geçelim. Evet arkadaşlar, burada ise Rediminx var. Rediminx de gayet güzel. Lightech'ten aldığım bir küp ve gayet güzel bir küp arkadaşlar. Döndürüşleri çok güzel, yani değişik bir küp. Ama zaten Türkiye'de de az sayıda videoları var benim kanalımda da, Türkiye'de de. Ama renklerinden tut, markasından moyu ve küpün çözümü zevkli. Karıştırdıktan sonra küpü tamamlayana kadar çok zevk alıyorsunuz, sıkılmıyorsunuz. Ama mesela 7x7 çözerken ben sıkılıyorum. Ama mesela bunda sıkılmıyorsunuz. O yüzden güzel bir küp öneriyorum. Bunu da 6 dolar almışım. Yani günümüzde arkadaşlar 48-50 lira civarı arasında bir fiyatı var. Yine linkini aşağı bırakırım. İsteyenler alabilir. Öneriyorum yani, gayet güzel bir küp. Megaminx'ten sonra alınabilecek en iyi küplerden bir tanesi. Sonrasında arkadaşlar yine Lightech'ten satın aldığım Clover Pyraminx var. Bunu da zaten videosunu çekmiştim. Türkiye'de ilk videoydu. Bu da gerçekten benim çok severek kullandığım güzel renkler, yani renkler yine aynı tema ama gayet güzel döndürüşleri ve acayip bir döndürüşlerine sahip bir Pyraminx küp.
Clover Pyraminx. Bunun fiyatı da 4 dolar arkadaşlar. Gayet güzel. Dediğim gibi müthiş bir küp hatta. Döndürüşleri bir takılma yapmıyor. Eliniz alıştıktan sonra gayet güzel. Bakın döndürebiliyorsunuz. Yapımı da eğlenceli, çözümü de eğlenceli. O yüzden dediğim gibi bu da sevilebilecek bir küp, öneriyorum. Burada ise yine aynı şekilde Lightech'ten zaten üçünü toplu bir şekilde almıştım. Yine aynı renklere sahip, yine stickersız bir Double Skewb görüyoruz. Double Skewb'in zaten normal Skewb'den farkını hepiniz biliyorsunuz. Ortasında ekstra bir parça var. Yani döndürüşleri bence gayet güzel. Siz de zaten görüyorsunuz. Döndürüşleri güzel, rengi güzel. Şu şekilde zaten kendisi de dönüyor. Gayet güzel. Fiyatı da arkadaşlar 4 dolar. Yine Pyraminx ile aynı 4 dolar, yani 35-33 lira civarı bir fiyatı var kendisinin. Bunu da sizlere öneriyorum. İsteyenler yine aşağıdaki linkten ulaşıp bu küpleri satın alabilir arkadaşlar. Gayet güzel döndürüşleri var bunun da. Müthiş bir küp. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olup videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Yine abonede müthiş bir çekiliş yapacağım. O yüzden o çekilişin gelmesi için abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.